Ve Arabistan spor kanallarında son dakika Fenerbahçe haberleri giriliyor. As Başkan Acun Ilıcalı belki de transfer çalışmasını gizli yürütememesinin cezasını büyük ismi ezeli rakiplerine kaptırarak yaşayacak gibi. Nasıl mı? Evet, öncelikle bir tıkla videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizleri ödüllendirmiş olursunuz ve Fenerbahçe ile Anderson Talisca haberlerinin ardı arkası kesilmiyor. İlk olarak gün içerisinde Galatasaray'a Talisca önerisi geldi. Dursun Özbek isterse Talisca biter haberleri yapılırken şimdi de Beşiktaş Başkan adayı Serdal Adalı taraftarlarına Talisca sürprizi yaşatmanın peşinde paylaşımı geldi. Acun Ilıcalı'nın istiyoruz dediği Cidde derbisinden önce kadro dışı bırakıldığı için Fenerbahçe bu işi bitirdi yorumları yapılan, sadece Türk değil Suudi gazetecilerin bile Talisca'nın Fenerbahçe'ye geleceği iddia edilirken Suudi gazeteci Abdülaziz El Johar, El Nasır oyuncusu Talisca ve El Hilal oyuncusu Neymar'ın yaklaşan kış transfer dedikoduları hakkında Neymar ve Talisca'nın Türkiye Ligi'ne gitmesi konusunda anlatılanlar kesinlikle doğru değildir. İkili sezon sonuna kadar kulüplerinde görev yapmaya devam edecekler diyerek transfer iddialarını yalanlarken Talisca'nın menajeri Carlos Leite de ilk kez Fenerbahçe transferi hakkında konuştu. Programda Fenerbahçe yetkilileri 30 yaşındaki oyuncumun son dönemdeki durumunu araştırıyor. Talisca ile sözleşme imzalamanın mümkün olup olmadığını öğrenmek istiyorlar. Talisca'nın ise hedefi açık. El Nasır kulübünde kalmak, takımının şampiyonluklara ulaşmasına liderlik etmek diyerek Talisca transferinin Kanarya için sallantıda olduğu bilgisini verirken Yusuf Kenan Çalık ise Serdal Adalı henüz söylemek istemiyor olabilir. Fenerbahçe Talisca'dan ne kadar uzaklaşıyorsa Beşiktaş da Talisca'ya o kadar yakınlaşıyor paylaşımını yaptı. Sonuç olarak belki de As Başkan Acun Ilıcalı ve Fenerbahçe muhabirleri uyuyan devleri uyandırdı. Fenerbahçeli yetkililer basında transferde istekli olduğunu gösterince oyuncu da değere binmek, daha fazla maaş koparmak adına kendini diğer takımlara öneriyor olabilir. İlk başlarda Talisca sadece Fenerbahçe'ye yazılırken gelinen son noktada 3 büyük İstanbul devi Galatasaray, Beşiktaş ve Fenerbahçe bu büyük transferin içinde. Bakalım Talisca hangi renkleri taşıyan formayı giyecek?